Evet arkadaşlar, bugün sizlere yine bir kombin videosu çekeceğiz ama nasıl bir kombin videosu? Şimdi arkadaşlar benim petlerimden seçeceğiz gözümüz kapalı. Sonra gözümüz kapalı kıyafet seçeceğiz. Ve o pete bakalım kimin kıyafeti daha çok benzemiş olacak arkadaşlar. Onu yapacağız. Şimdi annem burada boş boş dans edecek. Benim hesabımdan yapacağız tabii ki. Bu burada anca dans eder. Arkadaşlar bakın ayakları. Ayaklarım bakın arkadaşlar.
Ben pedimi kaldırayım.
Kaldır. Karışmasın. Arkadaşlar bu arada size kaç tane petim olduğunu da göstereceğim. O göstermiyor nedense şu an arkadaşlar. Heh, doksan iki petim varmış arkadaşlar. üç yüz elli petim olabilirmiş. doksan iki petim var. doksan iki pet arasından arkadaşlar hangi pet gelirse artık. doksan iki olmuş.
Bravo.
seksen beş de son. yüz olunca ben vallahi
Tamam.
neyse arkadaşlar.
Şimdi başlayalım o zaman.
Tamam, ben zaten çok pet kullanmıyorum. Alıyorum ben.
Evet.
Öyle.
Sen ekranını aç. Gözüm kapalı, ben bir tane seçeyim önce.
Pet.
Evet.
Kafa gözünü aşağı yukarı yapacağız.
Tamam.
En sona kadar yapacağım. Sonra yukarıya doğru yapacağım en sona kadar olunca.
Tamam. Kapıyorum gözümü.
Kapa. Dur diyeceksin ama.
Dur. Oldu mu?
Ortaya bastım, buraya bastım be.
Bir daha basayım.
Dur.
Oldu mu?
Olmadı, hadi.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Yukarı aşağıya.
Yaptım.
Dur.
Bak yine ortaya basıyorsun. Buraya basıyorsun.
Tamam, bir daha basarım. Durduğum yerden fark etmez ki. Bir daha yap hadi.
Hadi yapıyorum.
Son kez.
Yaptım.
Dur.
Kendisi durdu zaten.
Oldu mu?
Tamam, buna bastım da basamadım. Böyle basılı tutunca olmuyor. <laughs> Basıp çekeceksin.
Tamam. Ben hangisi?
Bu.
Hı.
Uzay gibi yapacağız arkadaşlar şu. Bakın.
Oo. Benim kıyafetim uygun zaten şu an. <laughs> Yapabileceğim zaten daha fazla bir şey yok. Çok fazla.
Ee, benden yapacağız, senden değil.
Hem öyle mi?
Gözü kapalı.
Ben ha, gözü kapalı yapacağız.
Gözü kapalı.
Ben yanlış anlamışım. Tamam, bunu da mı ben yapıyorum? Yukarı aşağı.
Evet.
Bir, iki, üç.
Zaten öbür türlü en iyi yapan ben olurum. Durdum.
Oldu mu?
Buna bastım.
Tamam, olmadı mı?
Bu basamadın da yani bastın. Ben bastım.
Tamam, olsun.
Sen basamadın.
Sen görüyorsun, basabilirsin. Nereye dokunuyorsan.
İşte zırhları bunlardan ister misin?
Olsun hadi. Bir, iki, üç. Dur. Oldu mu?
Aa, buna bastın. Bunun yanında yine.
E tamam. O da güzel.
Tam kelebeğin yanına bastı arkadaşlar.
Ama yüzü çok kötü oldu.
Evet yüzde arkadaşlar.
Bir, iki, üç. Basıyorum. Harekete mi basıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dur demedin.
Ha.
Gözünü kapa. Bak.
Dur.
Tamam.
Oldu mu?
Buna bas.
Tamam.
Ama yine basamadım.
Olsun, önemi yok.
Hadi kıyafet bakma ya. <laughs> Dön arkana.
Bir, iki, üç, yukarı aşağı yukarı aşağı dur. Şu.
<laughs> Hadi bu uzay mı şimdi?
Ya artık olanı.
<laughs> Arkadaşlar bir de
Olduğu kadar. Bakalım seninki ne olacak?
bir de benim Leaf olduğumu belli ediyor ya.
Ne oldu?
Bir dakika ya arkadaşlar. Ben de hem... Bir dakika arkadaşlar. Alttayız da. Ben de hem Leaf kıyafeti var. Hem... Durun arkadaşlar, kontrol etmem lazım. Ben de hem Leaf kıyafeti var. Rose vardı sanki. Flame de vardı sanki. <laughs> Arkadaşlar yani.
Tamam, ona bakmayalım, oyuna devam edelim.
Vardı sanki de neyse arkadaşlar.
Bir daha bir de sen yapacaksın çünkü.
Hadi alttayız alttayız. Kapa gözünü kapa.
Tamam. Yukarı aşağı yukarı aşağı dur.
Durdurdum. <laughs>
Ay neyse, yüzüyle pantolonu uydu.
Hadi dön, şapka istiyor musun?
<laughs> Bir iki üç. Olsun hadi. Bir iki üç. Yukarı aşağı yukarı dur.
Dur dur. Bu.
<gasps> Ay tamam.
<laughs> Arkadaşlar gel kulaklık.
Yok, onu da almayayım bari.
O zaman şunu kapatayım dur.
Alayım mı yoksa? Takacak mı şapkanın üstüne kulaklığı sence?
Yok böyle yapıyor. İçine takıyor.
Ha, onun gerek yok o zaman.
Eldiven.
Gerek yok, geç.
Ayakkabı. Kesin vardır kesin.
Yukarı aşağı yukarı.
Yoksa ayakkabısız kalırsın vallahi.
Bir iki üç. Dur.
Durdum. Bu.
Tamam.
Yine arkadaşlar bir önceki kombinde de bunu seçmişiz.
Hmm.
<laughs> Gözlük istemezsin.
Gözlüğü geç. Çanta geç. Onu da de yapalım hadi. Bir, bir, iki, üç.
Diye yapalım diyor ya.
Dur.
Dedim. Bu. Bastım bastım zaten.
Tamam. Hmm.
Arkadaşlar ben bunu kaydetmek istemiyorum şu an.
Ama etmelisin şimdi oyunumuz için.
Arkadaşlar niye biliyor musunuz? O kadar tipsiz bir kıyafet ki. Şu zırhları kolayca yaparım arkadaşlar. Zırhları değiştireceğim. Bakın arkadaşlar gözlere bakın gözlere.
Ay. <laughs> Güzel oyun oynadık.
Arkadaşlar hem Flame hem de Leaf oldu.
Aa, bu bu pet nereden çıktı?
Gördüğünüz gibi. Sen seçtin bunu.
Pedi ben mi seçtim?
Evet.
Ha, pedimle kaydettik. Tamam, şimdi seni yapıyoruz.
Benimle, benimle kaydetmedik.
Pardon pardon, affedersin yani.
Ama arkadaşlar Galaxy Shine'ı e, çıkarabiliriz yani. Hatırlarım ben.
Ama aa, gerek yok. Kalsın öyle kaydet.
Anne öyle kaydedilmiyor. Pet kaydedilmiyor.
Tamam peki o zaman seninle yapalım, başlayalım şimdi, onu söylüyorum.
Tamam.
O ped, pedi de mi seçeceksin sen şimdi?
Aa, ben niye yapıyorum? Evet.
Ha.
O kaybolacak ama Galaxy Shine arkadaşlar.
Tamam, gözünü kapat o zaman.
Zaten videoda var. Kapadım.
Ben şöyle alayım.
Kapattım.
Hı.
Ya.
Kapalı olsun.
Dur şöyle yapacağım. Kolum.
Bas. Şey dur de.
Dur.
Durdum.
Bastım.
Pardon, ben yanlışlıkla bastım. Şuna bastın aslında. Şu.
Kromatik serçe arkadaşlar.
Ne yapacaksın şimdi?
Kromatik serçeye göre bir şey yok ki kıyafet arkadaşlar.
Ona göre, Özay'a göre de yoktu ona göre bakarsan. Şimdi biz oyun oynuyoruz şu anda.
Neyse arkadaşlar.
Evet, yukarı aşağı.
Şu güzel olur bak kromatik serçe.
Bir, iki, üç.
Bu arada aşağı kadar gittikten sonra yukarı git.
Tamam.
Paralı olursa, gerçek paralı olursa saymam.
Dur diyorsun.
Dur.
Durdum.
Bastım zaten.
Aa, buna mı bastın?
Hayır, senin kıyafetlerini silmedik.
Tamam, önemli değil.
Hayır, silmemiz lazım, olmaz.
Öyle mi?
Evet, kıyafet kalsın. Kıyafeti şey yaparız. Bunlar şapkayı çıkaralım.
Tamam, yüzün olmuş bu.
Ama olmadı.
Oldu, olmaz.
Ben baba ben hayır.
Hayır hayır. Olmaz. Devam ediyoruz.
Herkese bir dakika bir şey göstereceğim.
Onu seçtim.
Herkese annem bunu seçti, ben bunu seçtim.
Evet.
Bunlardan hangisi istiyorum?
Şimdi sırada ne var?
Sen. Ben bunu istiyorum. Tamam.
Bak, kapat bakalım. Kapalı olsun. Hile yapmıyoruz. Dur de.
Dur. Bastım. Neye bastım?
Buna mı bastın?
Ha, sende olduğu için aynısından kabul olmadı, anladım.
Ha, kapandı.
Kapandı.
Aynen.
Arkadaşlar yürüyüş seçmiyoruz orada.
Gözler kapalı.
Kapalı zaten.
Ben hatırlatayım da her seferinde.
Dur.
Durdum. <laughs> Aa, tamam.
Ya paralı saymıyorum paralı.
Hadi. Tamam, bir dakika.
Saymıyorum paralı arkadaşlar.
Bir, iki, üç. Gözünü kapat. O zaman paralıya kadar gelmeyeyim, durdum.
Dur.
Bas.
Aa, Kuromi'nin saçı arkadaşlar. Boyatmıştım bu arada.
Tamam.
Ama şu yüz çok kötü be. Arkadaşlar ne güzel güzel gidiyor.
<laughs> Yukarı aşağı.
Yap.
Devam ediyorum.
Dur.
Yapıyorum. Durdum.
Bastım. Hayır ya. Ben sevmediğim kıyafetleri arkadaşlar burada silmek istiyorum.
Ne yani, silme. Bence kalsın. Başka şey de lazım mı?
Zaten silinmiyor ki.
Yani sileceğim gibi de düşünme. Şimdi ne yapıyoruz? Hadi bakalım. Geçiyoruz.
Hadi.
Kapadım. Şey kapadım diyorum yukarı.
Kapamadım. Ben kapadım. <laughs> Dur.
Aşağı. Sen de kapa. Durdum. <laughs> Hiç sevmediği kıyafetler, ne bileyim.
Arkadaşlar annemin de öyle oldu.
Tarzlar. Tamam, benim de öyle oldu. Evet. Kapa gözünü.
Hı. Dur.
Durdum. Bu ne?
Ay arkadaşlar yazıdan yüzümü kapadım.
Bu ne?
Bir dakika dur. Bir dakika.
Kulaklık.
Keşke şu çıksaydı. Nerede arkadaşlar? Durun bakın. Bakın bakın arkadaşlar. Keşke şu... Yok bu değil. Neyse şu çıksaydı keşke. Bakın yüzüm kapalıydı.
Evet.
Arkadaşlar kulaklık. Dur bakayım nasıl oluyor mesela. Gözüküyor mu diye baktım da. Yok onu da istemiyorum. Bunu istiyorum. Arkadaşlar yoksa ayakkabısız kalacak. Dur. Ya dursana.
Ne bu?
Tamam. Evet.
Arkadaşlar ya bu olsa ayakkabısı çıktı.
Bunlardan
Anam. Bu çıksın.
bir, iki.
Arkadaşlar bu çıksın. Kapadım. Dur. Ne çıktı?
Bak.
Aa arkadaşlar şu anda kromatik serçeye benzemedim be. Neyse şey yapalım.
Bakalım hangisi?
Arkadaşlar bakın kromatik serçeli bu mu? Yani benzetme olarak diyorum arkadaşlar. Bununla bu mu? Yoksa bir dakika arkadaşlar ilk peti değiştireceğim. Yoksa nerede be? Heh. Yoksa arkadaşlar. Ee, nerede? Heh. Bununla bu mu daha çok benziyor sizce?
Yani bence seninkisi benziyor tabii ki de.
Yani arkadaşlar ben bu kıyafetleri siliyorum hemen arkadaşlar. Sinirim bozuldu. Arkadaşlar şu anda çok sinirim bozuldu ya, bu ne? Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlara veda edelim.
Bir saniye ayıcığımı çıkaracağım.
Çünkü kapanabilir.
Ayıcığımı çıkaracağım. Şeker arkadaşlar bakın adını da koy. Sen çıktın zaten oradan. Arkadaşlar.
Çıkmak zorunda kaldım. Oturum sonlandı.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Dip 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 dip.